Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kedi ve köpekleri ne yapacaklar? He, taklit edeceğim. Taklit. He, taklit edeceğim. Anladınız siz. Evet, taklit edeceğiz. Şimdi o telefonu nereye koyacağız? Ha, buldum. Şimdi sonra taklit edeceğiz. Taklit. Şimdi öncelikle köpekler vazoyu kırınca ve kediler vazoyu kırınca diye taklit edeceğiz. Önce hangisini yapayım? <laughs> Tamam, köpeği yapıyorum. Köpekler vazoyu kırınca, oradaki vazoyu sen mi kırdın bakayım? Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. <laughs> Tamam, değil. Şimdi kediler. Oradaki vazoyu sen mi kırdın bakayım? Ha, ben kırdım, ne olacak? Neden kırıyorsun? Bak benim asabımı bozma, uzaklaş. <laughs> Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi. Acayip iyi. Ah. Arkadaşlar bu arada daha çok yeni bir kanal olduğumuz için desteğinize ihtiyacım var. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. No, no. Daha çok yeni bir kanalız arkadaşlar. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.